Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bu videomuzda 8. sınıfların konusu üslü sayılara devam ediyoruz. Çok kıymetli gençler, üslü sayıların özelliklerine şöyle bir hızlı, heyecanlı giriş yapalım. 1. Üslü bir ifadenin tekrar üssü alınırken üsler ne olur arkadaşlar? Çarpılır. Evet, tabanda ne görmekteyiz? 5 üssü 3. Tekrar parantez dışında ikinci kuvveti. Ne olmuş arkadaşlar burada? Üsler kendi arasında 3 kere 2, 6. 5 üzeri 6. Gençler burada çok önemli bir uyarı yapmak zorundayım. Negatif ise taban, yani negatif sayıların üssünün üssü alınırken işareti tespit ettikten sonra üssün üssü alınır. Bu çok çok önemli. Bir daha tekrarlıyorum ve hemen güzel bir örneğimle bu notu pekiştiriyoruz. Şimdi görmektesiniz kıymetli gençler. Eksi 2'ni üzeri 3. kuvvet. Burada tabanımız negatif. Bakınız gençler, tekrar 4. kuvveti çift kuvvetini alırken niye dikkat ediyoruz arkadaşlar? Negatif sayının çift kuvveti pozitif olduğu için burada bir daha tekrarlıyorum, kalemle göstereyim. Negatif bir sayının çift kuvveti pozitif olduğu için bunun sonucu artı. Önce işaret tespitini yaptık. Yaptıktan sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? 3 kere 4 12. Evet, 12. kuvvetini yazıyoruz. Ayşe hocam tam tersi. Evet, hemen altta gösteriyorum kıymetli gençler. Eksi 2'nin 4. kuvvetinin parantez dışında 3. kuvveti olsa idi. Hemen diyeceksiniz ki hocam önce işaret tespitiydi. Tabii ki gençler. Negatif bir sayının hocam tek kuvveti ilgileniyor. Burada parantez dışında tek kuvveti olduğu için bu işlemin sonucu negatiftir. 4 kere 3 12. Bakın aradaki farkı hissettiğiniz arkadaşlar. Burada parantez dışında çift kuvvet var. Burada parantez dışında 3 tek kuvvet var. Parantez dışında eğer negatif sayının çift kuvveti olursa sonuç pozitiftir. Ama negatif bir sayının parantez dışında tek kuvveti olunca sonuç negatiftir. Bu işaret tespitini yaptıktan sonra çarpma işlemine geçiyoruz kıymetli gençler. Evet hocam, geçelim sıralamalara. Arkadaşlar burada geçen de videoda anlatırken birden büyük sayılarla sıralama yaparken ve size şöyle bir uyarı yaptım. Birin kuvvetleriyle sıralama yaparken aman ha sakın düşmeyin. Çünkü birin bütün kuvvetleri 1. Biz sıralama yaparken birden büyük sayıları dikkate alıyoruz. Mesela hocam gençler tabanlar eşit ise, bakın tabanlar eşit ise üssü büyük olan daha büyüktür. Evet, örneğimizde 5 üzeri 43, 5 üzeri 13, 5 üzeri 2'yi görmektesiniz. Gördüğünüz gibi 5 üzeri 43, 43 üs büyüktür 13 üstten, 13 üs büyüktür 2 üstten olduğu için 5 üzeri 43 büyük, 5 üzeri 13 neydi? Tabanlar eşit 5, 5, 5, üssü büyük olan daha büyüktür. Peki hocam, Ayşe hocam üstler eşitse, evet hemen örnekte verdim. Üstler eşit ise gençler, tabanı büyük olan üslü sayı büyüktür. Yani üstler 11, 11, 11 görmektesiniz. Taban 20, 9, 3. Üstler eşit olduğunda tabanı büyük olan üslü sayı daha büyüktür kıymetli gençler. Bu iki özelliğimizi de hatırladıktan sonra bu dersimizde hangi özelliğimize geçeceğiz? Hep beraber ona bir bakalım. Geçemedim bir türlü. Evet. Bakın sorularda karşımıza çıkabilen özelliklerden birisi öncelikli olarak taban 0 olmayacak. Taban 1 olmayacak. Taban eksi 1 olmayacak. Şu şekilde bir eşitlik görmektesiniz. 3 üzeri 2, 3 üzeri b ise tabanlar eşitse üstler eşit olacak. Hocam b kesinlikle 2'dir. Evet gençler, b kesinlikle 2'dir. Şimdi bakın burada bu sorudaydı. Burada da üstler eşit tek kuvvet. Tabanlar nedir? Evet, tabanlar da eşittir. Bunlar özelliktir gençler. Ama burada çift kuvvetlerin tabanında, çift kuvvetlerde taban pozitifse bunu uyguluyoruz. Tamam mı kıymetli gençler? Ayşe hocam üslü sayılarda tabanlar aynı olduğuyla ilgili özellikler var. Kıymetli gençler, tabanlar aynı olduğunda çarpılırken, bölünürken yapacağımız kurallara bir geçiş yapacağız şimdi. Şimdi tabanlar aynı olan üslü sayılar çarpılırken tabanlar aynı, üstler toplanır. 8, 5 daha 13. Tabanlar aynı. Ben niye burada 8 yazmışım? Hemen hatamı fark ettim. 3 üzeri 13 olacak. Tabanlar aynı. Tabanlar aynı iken çarpılırken üstler toplanır. Ayşe hocam bölünürken gençler çarpmanın tersi bölme ise toplamanın tersi de çıkarılmadır. Ne yaptık? Çarpılırken tabanlar eşit, çarpılırken üstleri topladıydık ya. Evet, şimdi de tabanlar aynı iken bölme işlemi yapılırken üstler çıkarılır. Yani 8'den tabandaki 5 görüldüğü için 5'i çıkardık 3. 3 üzeri 3 oldu kıymetli gençler. Hocam tabanlar aynı iken bölme işleminde farklı durumlar olduğunda ne yapacağız? Şimdi hemen bu örneğimizde gördük. Burada farkında mısınız? Negatif üs vermişim. Bakın tabanlar aynı 3'e 3.
Bunun üzeri 8, bunun üzeri eksi 5. Çıkarma işlemi yapacağız dediniz Ayşe Hocam. Evet. 8 birinci üstten paydadaki o eksi 5'i çıkaracağız. Bakın ortaya ayrı bir çıkarma işlemi koydum. Eksi ile eksi bakın işleme tabi tutulunca artıya dönüştüler. 8, 5 daha 13 oldu. Ne olmuş oldu? 3 üzeri 13 oldu sonucumuz. Üsler arasında yapıyoruz çıkarma işlemini. Üsler arasında çıkarma işlemi yapıyoruz kıymetli gençler. Peki hocam üsler aynıysa? Evet gençler. Üsler aynı olduğunda çarpma ve bölmeyi ayrıntılı vurgulayacağım. Üsler aynı olduğunda çarpma işlemi varsa tabanlar arasında çarpma yapıyoruz. Bir daha tekrar ediyorum. Üsler aynı ise çarpma işlemi yapacaksak tabanlar arasında çarpma işlemi, hemen bakalım. 3 üzeri 5, 2 üzeri 5, üsler eşit ve ortada çarpma var. 3 kere 2 6, 6 üzeri 5. Şimdi bölme işlemi yapıyoruz. Üsler aynı iken bakın 7'ler eşit. Ne yaptık? Hemen bir parantez içerisinde bölme işlemi var tabanlar arasında. 10'u 2'ye böldük 5. 5 üzeri 7. Bir daha tekrarlıyorum kıymetli gençler. Üsler aynı olduğunda çarpma işlemi yaparken tabanlar arasında çarpma yapılıyor. Üsler aynı olduğunda bölme işlemi yaparken tabanlar arasında bölme işlemi yapılıyor. Bu konunda oturduğunu düşünüyorum. Hemen arkadaşlar, daha önceki yıllarda en çok hata üslü sayılarda toplamada geliyor gençler. Ayşe hocam üslü sayılarda toplama nasıl olur? Arkadaşlar küçük üsse göre hareket edeceksiniz. Unutmayın. Bakın hemen ekranda da not belirtmişim. Küçük üsse göre hareket edeceğiz. Nasıl yani hocam? Gençler küçük üsse benzeteceğiz. Diğer 12. kuvveti, 11. kuvveti küçük üsse benzeteceğiz. Ortak çarpan parantezini alıp normal toplama yapacağız. Hocam hemen çözümlere geçelim. Evet. Bakınız kıymetli gençler. 3'ün 12. kuvveti var. 3'ün 11. kuvveti var. 3'ün 10. kuvveti var. Ayşe hocam her zaman küçük üsse göre dediniz. Hocam 3 üzeri 12 ben nasıl yazarım? Hani tabanlar eşit olduğunda üstler toplanıyordu kıymetli gençler. Şimdi ben taban 3, 3, 12'yi nasıl elde edebilirim toplama şeklinde? 10 ve 2, yani 10 sayısı ile 2 sayısı toplandığında zaten 3 üzeri 12'yi veriyor ya. O zaman tersten yaptık. 3 üzeri 12 nasıl iki sayının çarpımı şeklinde yazılır? Hani 3 üzeri 10'u dikkate alacaktım. Mutlaka 3 üzeri 10'u yazdım. 3 üzeri 10'a kaç eklersem 3 üzeri 12 yapar? Ayşe hocam hemen 2. 3 üzeri 2'yi yazdık. Aynı mantıktan 3 üzeri 10'u aldım. Çarpı dedim. 3 üzeri 10'a hangi sayıyı çarpı şeklinde yazarsam 3 üzeri 11'i verir. Bir tane 3. Gençler burada 3 üzeri 1 yazanlar da var.
Yazmayıp sadece 3 üzeri 3 diye de gösterenler de var. Şimdi burada hocam 3 üzeri 10 var. Niye 1 yazdın kıymetli gençler? Ortak çarpan parantezini alacağım için burada her zaman gizli birin olduğunu bilmelisiniz ve yazmalısınız da. Yazarsanız her zaman doğruya ulaşırsınız. Hemen geçelim gençler. Ayşe hocam burada 3 üzeri 10 var. 3 üzeri 10 var. 3 üzeri 10 var. Evet, 3 üzeri 10'u ortak çarpan olduğu için dışarıya çektik. Parantezlerimizi açtık. Şimdi bakın 3 üzeri 10'u dışarı çektiğimde kim kaldı 3 üzeri 10'un yanında? 1. 1'i yazdık. Burada artı var. Artıyı yazdık. Eksi olursa eksi yazacağız, unutmayın. 3 üzeri 10'u dışarı aldığımda kim kaldı gençler? 3 kaldı. 3'ü yazdık. Artı, artımız var. Burada 3 üzeri 10'u dışarı aldığımda kim kalıyor kıymetli gençler? 3 üzeri 2. Evet, doğru. Parantezi kapattık. Şimdi gençler burada parantez içinde üslü sayıların değerini bulacaksınız. Yani nasıl hocam? 3 üzeri 2 9 diyeceksiniz. Artı 3 artı 1. Önce parantez içi işlemleri yapacaksınız. 13 yaptı. Sonra çarpım durumunda 3 üzeri 10 diyeceksiniz. Evet, buradaki toplama işlemimizin sonucu 13 çarpı 3 üzeri 10. Kıymetli gençler, denemelerde bunlarla ilgili çok güzel sorular var. Daha önceki yıllarda ben yayın evlerine deneme sorusu verdiğimde buna benzer sorularla verdim ve çok beğenildi. Şimdi bu konuyu pekiştirmek için bir tane daha örnek yapmak istiyorum. Mesela 5 üzeri 12, 5 üzeri 11 ve 5 üzeri 10 işlemini yapalım dediğinizde Ayşe Hoca ne dedi? Küçük üsse göre diğerlerini parçala. Evet. Şimdi 5 üzeri 10'u küçük üs duruyor. Yanında gizli çarpım durumunda 1 yazdık. 5 üzeri 11'i nasıl parçaladık kıymetli gençler? Bir tane 5 üzeri 10 var. Bir tane de 5 var. Hani tabanlar çarpılırken üstler toplanıyordu ya. Burada gizli 1 var. 10, bir daha onu 5 üzeri 11 yaptık kıymetli gençler. Sonra 5 üzeri 12 var. 5 üzeri 12 demek 5 üzeri 10 ve 5 üzeri 2'nin çarpımıydı. 5 üzeri 10, 5 üzeri 2 hocam ben düzenledim 25 yazabilirsin arkadaşım. Şimdi ortak çarpan parantezini alacaksınız. 5 üzeri 10, 5 üzeri 10, 5 üzeri 10 dışarı çektim hocam. Evet, sırasıyla 5 üzeri 10 dışarı çektim. Kim kaldı? A1 yazdım. Artı işareti. 5 üzeri 10 dışarı çektim. Kim kaldı? 5 artı. Buradan 5 üzeri 10 dışarı çektiğimde kim kaldı? 25. Parantez içini yapıyorsunuz. Topluyorsunuz 31. 31 çarpı 5 üzeri 10 kıymetli gençler. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomda da çeşitli soru çözümleri sadece yapacağım. Hepinize iyi seyirler.